Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Soğuk bir hava var. Kar yağdı, azıcık eridi. Tepelerde yine kar var. Pek neşem yok. Bir iki hayvan, daha doğrusu birkaç yavrumuz çiçek oldu. Hepsi çok hafif böyle geçirip atlattı. Ama iki tanesi henüz atlatmadı. Onlar biraz canım sıkıyor. Onları aşağıdaki kümese koydum. Uzak bir yere koydum. Tedavisini yapıyorum. Aktovir hap veriyorum. Yüzünü elma sirkesiyle siliyorum. Gözlerine Genta göz damlası damlatmıştım. Şimdi Teramisin merhem aldım. Göz merhemi. Ondan sürüyorum. Yani çok kötü durumda değiller ama hani düzelmemeleri, hala düzelmemiş olmaları can sıkıcı. Aşı almıştım. 2 hafta oluyor. İkili karma aşı yapacaktım. Ama baktım soğuktan bazı hayvanlarda da tavuklarda böyle hafif bir kırgınlık var. Hafif hırıltı gibi. Bu durumda yapmak istemiyorum. Bir tanesi bu mesela. Bu da çiçek oldu. Bu hafif atlatanlardan. Geçti yani. Bir şey kalmadı. Tedbir amaçlı bunlar hafif atlatmış olsa da bir kümesi boş bıraktım. Yani çiçek geçiren hayvan, boş kümes, normal hayvan. Bu şekilde yaptım. Ne olur ne olmaz diye, birbirine bulaşmasın diye. Şu grupta zaten bunlarda bir şey yoktu. Bu zaten duruyor Şubat yavrumuz. Yani prova yapacağımız <laughs> hayvan kalmadı. Hep çiçek geçirdiler yavrular. Şu olabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bu taraftaki kardeşi bir sıkıntı yaşamıştı. Gagası bozuktu. O yüzden daha dokunamam ona da. Şu da bakın mesela çiçek geçirdi. Ama bunlar hafif atlattılar. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bak. Yani oldu mu olmadı mı belli değil. Hafif atlattı geçirdi. Ya hepsine aşı yaptım. Galiba tahminimi söylüyorum. Bazen aşı tutmamış olabiliyor. Bir tanesine aşağıdaki küllüye aşı tutmamış diye tahmin ediyorum. Benim yorumum o. Bu da zayıftı. Buna yumurta verdik. İç mantar tedavisi yaptık. Şu an 2700 tarttım. 2710'du. 2700. İyi yani, en azından çok zayıf sayılmaz. Bir 50 gram daha alsa tam kıvamına gelir bu hayvan.
Başka arkadaşlar bakacağımız hayvan var mı? Yok şu anda burada. Aşağıda çiçekli hayvanları çekmiyorum. Hava çok soğuk ya. Yağmurda geziyorlar. Bakın tavuklar da böyle bir durgun. Özellikle yumurtacılar, maviciler böyle hemen hıkırtıya yakalanıyorlar. Bir şey olmuyor bunlar ama taşıyıcı gibiler. O yüzden aşıyı biraz daha bekletiyorum. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Hani çiçek geçirenler oldu. Şu oldu, bu oldu. Aşıyı biraz bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi şu gruba yumurtasını verelim. Bismillah diyelim. Maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. Atlama, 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 atlama. Heh, en kalabalık ekip bunlar. Ya annenin yanında bakın sıkıntı olmuyor. Bunlar zaten büyük de. Azıcık kaç be kızım ya. Görüntüyü kapatıyorsun. Ya annenin yanında sıkıntı olmuyor bunlar. Üşümüyorlar. Camı zaten kapattım. Ama ilk grup, kapışan grup. Onları mecburen ayırmıştım annelerinden. Onlarda böyle bir durgunluk var. Üşümüşler belli. Hadi siz çok kalabalıksınız. Size biraz daha verelim. En kalabalık grup sizsiniz. Maşallah. Öbür taraf çok kirli oluyordu. Burası daha iyi. Damacana suluk. Yine onun içine de şey kaçırmışlar. Yem kaçırmışlar. İnşallah büyürler arkadaşlar. Sağ salim büyürler. Ne diyeyim? Elimden geleni yapıyorum yani. Şöyle şuraya kapatalım. O yem yumurta içeride kaldı. Ya bu kümesler de şu iki tanesi çok çirkin oldu. Aslında bunlara da böyle bir çatı, sacdan bir çatı yapmam lazım ama ya sürekli de bir harcama yapıyoruz. Bunları zaten geçici olarak kullandığım için şu ikisini böyle duruyorlar ama çok çirkin bir görüntü. Buradaki hayvanımız da böyle duruyor arkadaşlar. Kardeşiyle kapışıyordu. Yüzünde bayağı yara oldu. Ama şimdi iyi, yumurtluyor. Maşallah. Gelelim bu tarafa. Ya aslında videoda, yani video çekecek keyfim de yok yani. Şimdi burada şu ısıtıcıyı koydum. Lan dur lan. Daldın hemen, daldın. Ama siz büyüdünüz. Size çok fazla yok. Direkt atlıyor ya kucağımdaki yemi. Şu ısıtıcıyı koydum. Ya gündüz bakıyorum bu yanıklar, bu kocaman büyükler. Onlar duruyor ısıtıcının altında. Diğerleri duramıyor. Ben de yan çevirdim. Orada üstten vursun diye önüne kapak koydum. Öyle bir çözüm bulduk işte. Gelin bakalım size verelim biraz.
Sen de burada tek kaldın. Al. Şöyle yaptım arkadaşlar. Yani bunu çevirdim. Geldiğimde baktım az önce bunlar böyle pısmışlardı. Yani durgunlardı. En azından kontrol edelim bakalım. Evet. Ya güneş gibi ya bu. Şuraya kadar ısıtıcının üstten etkisi vuruyor alta kadar. Büyükler siz bir kaçın bakalım büyükler. Siz bir kaçın. Kapatalım. Küçükler yesin ya. Arkadaşlar hepsine vermek istiyorum ama yani <laughs> yumurta yetişmiyor. Hakikaten yumurta yetişmiyor. Bunlar artık kendini kurtardı zaten. Bunlara tadımlık da olsa yeter. Gelişim yemi var burada. Oo, nasıl takip ediyor yumurtayı. Gelişim yemi var. Cücü yemi var. Mısır var. Buğday var. Var da var. Da az dur. Yavaş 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 yavaş. Evet, burada da biraz göz damlası kalmış. Ha, bunun gözüne bir şey mi olmuş? Niye bu kadar zayıf ya? Bunlarda da biraz kanat düşüklüğü var. Bu arada bir arkadaş şey dedi, hocam kanatlarını kes dedi tam zamanı. Daha rahat büyürler. Daha iyi büyürler dedi. Denemeye karar verdim ya. Kanat uçlarını bir miktar keseceğim. Zaten bu kanatlar gidecek. Kanatlar durmayacak. Baksana şunlarda ısıtıcı var. Ona rağmen sanki hafif hafif bir kanat düşüklüğü var. Sularına Enrokure koyuyorum. Hafif bir ilaç. İnşallah şu da büyür ha. Bunu Face'te paylaştım hikayede. Bir tane şöyle beyaz gibi olan var ya. Benim tahminim krem beyaz olması yönündeydi. Genelde de arkadaşlar da hep öyle yorum yaptılar. Beyaz olur diyenler de var. Bakalım nasip. Hayırlısı da büyüsün de. Büyüyene kadar da bin bir türlü iş gelebilir başına. Buradan burada şeyleri kaldırdım. Hani çiçek geçirenleri kaldırdım. Civcivleri risk atmak istemedim. Ya şu da idman gördü. Şuna bakın, hiçbir şey var mı? Maşallah. Hiçbir sıkıntı yok yani. Aynı bu 17-18 dakika prova gördü. Hiçbir şeyi yok. Taş açık. Herhalde diyorum hayvana göre değişiyor. Şu mesela. Bu prova görmedi de. Bu kendiliğinden böyle çiçek geçirdi ama durmuyor ki çekelim. Hiçbir sıkıntı yok yani. Bakın atlattı. Çok hafif kızarıklık oldu. Yani sarı baloncuklar oldu ve geçirdi, atlattı.
Risk gördüklerimi tamamen ayırdım. Dışarıya aldım. Bunda da bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gel. Gel bakalım gel. Azıcık kokuyor altı. Malzemenin değişmesi lazım. Bunda bir sıkıntı yok. Yemleri, suları yeni değiştirdim. Bunlar ne bekliyorsunuz he? Maşallah. Ahmet Sevimli de güzel yetiştirmiş. Maşallah. Onlar yumurtayı bitirdi mi? Azıcık daha verelim o zaman. Hadi gelin bakalım, en küçük grupsunuz. Size az daha yumurta verelim. Heh. Böyle arkadaşlar. Yani <laughs> ısıtıcıyı taktık. Büyükler çıkıyor oraya. Bakın bunlar burada garip garip duruyorlar. Şu ilk kapışan az kafasının üstü biraz yara olmuştu. Seni buraya atalım yavrum. Size biraz daha verelim. Bu feriğimiz kaldı. Sen de geç, sen de ye bakalım kardeşlerinle. Oh, afiyet olsun. Gel, burada azıcık kırıntı var, gel. Ya diyorum ya, imkan olsa da hepsine bol bol versek ama olmuyor işte. Hepsine de veremiyoruz. Evet arkadaşlar. Videoyu daha uzatmayayım. Son durum bu. Video yok mu abi diye soran arkadaşlar vardı. Yani sürekli de video çekilmiyor. Bir de böyle hastalık falan olunca zaten açıkçası video çekecek keyfim de olmuyor. Ha bu arada videoyu kapatmadan söyleyeyim. Şimdi bunlar büyükler şuraya geçiyor ya gündüz vakti ışığın altına. Gece olunca tekrar buraya tünüyorlar. Babama soruyorum, babam köyde. Diğerleri de yukarı çıkıyorlar. En azından gece soğuğunda o şeyde kalıyorlar. Sen yanıma mı geldin? Hay maşallah maşallah. Lan sana ayrı, sana aslında var ya buna tek tek böyle yumurta vermek lazım. Sadece şuna tabii ki. Feriklere gerek yok. Bunu yumurtayla büyütmek lazım. Bakalım şimdilik böyle gidiyor. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.